Merhabalar dostlar, arkadaşlar on iki Kasım iki bin yirmi beş bugün en çok para giren ve en çok para çıkan hisselere bakalım. Değişik değişik durumlar arkadaşlar. Şimdi anlatacağım biraz sonra da. Şimdi baktığımız zaman en çok arkadaşlar alış yapılan net alış kısmında, para giriş kısmında Tehol gözüküyor, iki yüz yetmiş altı milyon liralık net alım yapılmış. Arkasından Peker Gayrimenkul'e yüz altmış beş milyonluk, Aselsan'da yüz altmış iki milyonluk bir para girişi var. Kozal'da yüz elli sekiz milyonluk, Turkcell'e yüz elli beş milyonluk, Akbank'a yüz elli dört, Vakıfbank'a yüz kırk dört, Tera'ya yüz otuz beş, İşçi T R'ye yüz on ve Emlak Konut'a yüz yedi milyonluk bir para girişi söz konusu. Arkadaşlar bakın Kozal'a tavan yaptı gözüküyor. Peki satış kısmına baktığımız zaman bakın arkadaşlar Türk Hava Yolları bugün Bank of, bugüne kadar Bank of America satıyordu. Bugün Bank of America alım yapmaya başladı ama bu sefer de Yapı Kredi arkadaşlar alıp Q N B en çok satmış ve para çıkışı olarak da altı yüz yirmi altı milyon liralık net bir para çıkışı var arkadaşlar. Bakın ciddi bir rakam aslında. Kardemir D'ye baktığımız zaman iki yüz altmış milyonluk bir para çıkışı, İpek Enerji'de yüz altmış, yüz otuz milyonluk bir para girişi var. Pardon, para çıkışı var yüz otuz milyonluk ama buna rağmen yüzde üç nokta altı artı bakın arkadaşlar. Bu da önemli yani Türk Hava Yolları'nın arkadaşlar tekrar bu sefer Q N B'nin en çok satan pozisyonda olması, İpek Enerji'nin para çıkışına rağmen pozitif kapatması. Linkte de arkadaşlar yüz on bir milyonluk bir para çıkışı var ve yüzde sekiz negatif kapatmış gözüküyor. yüz milyon T L'lik para giriş ve çıkışları böyleyken tabloyu aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.